Bursa Yıldırım İlçe Belediye Başkanı Sayın Oktay Yılmaz.
Şu anda Ankara'da tam bana göre Gençlik Festivali'ndeyiz. AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu festivalde biz de Yıldırım Belediyesi olarak yerimizi aldık. Spordan sanata, kültürden istihdama kadar yaptığımız tüm projeleri hem Bursalı gençlerimizle hem ülkemizin dört bir köşesinden gelen gençlerimizle, yerel yönetimlerimizle paylaşıyoruz. Yaptığımız gençlik çalışmalarının ödülünü Cumhurbaşkanımızın elinden almak bizler için ayrı bir onurdu. Biz inanıyoruz ki bu ülkemizin geleceği gençlerimizin eliyle çok daha ileri noktalara taşınacak. Yıldırım Belediyesi olarak fuarda ayda binlerce gencimizi misafir eden Uyumayan Kütüphanemizin tanıtımını, binlerce çocuğumuzu spor yaptırdığımız başta Naim Süleymanoğlu olmak üzere tüm spor komplekslerimizi, kültürel yayınlarımızı ve istihdam noktasında yaptığımız nitelikli eğitim çalışmalarını değerli misafirlerimizle paylaşıyoruz. Artık bir üniversite kenti olan Yıldırım ilçemizin bir değeri olan Bursa Teknik Üniversitesi öğrencilerimizle birlikte geçtiğimiz dönem Teknofest'te birçok başarıya imza atmıştık. Burada da yine öğrencilerimizin yaptığı hem kara taşıtları ile ilgili hem dronlarla ilgili paylaşımlarda bulunuyoruz.